Merhaba sevgili takipçilerim. Bu güzellikler yeni geldiler. Taptaze yeni dalından toplandı. Bizim köyümüzde bir kardeşimiz çilek üreticiliğine başladı. 2 yıl oldu. Daha önce bir 2 yıl önce ekti. O sene hemen ürün verimi olmuyormuş. Öyleymiş bunun şeyi, gelişimi. İkinci sene bu sene yani ürünlerini toplamaya başladı. Daha önce bize ikram etti. Yedik, çok güzeldi, çok lezzetliydi, aroması çok güzeldi. Daha önceki yediğimiz çilekleri biz çilek zannederken çilek yemiyormuşuz, onu anladık. Öyle diyeyim size. Abartmıyorum, gerçekten çok çok güzel. Öyle söylemiştim ben reçeli falan da alacağım diye. Öyle verecekti o zaman. Aradan 2-3 ay geçti. Ben unuttum yani. O zaman olmayınca şimdi çilek olacağını hiç tahmin edemezdim. Bizim köyümüzün rakamı yüksek. Soğuk yani, bu mevsimde çilek olacağını hiç bilmiyordum. Kimse de bilmiyordu bizim köyden. Kardeşimiz toplamış, öyle hemen her istediğinde alamıyorsun. Bizi sıraya koyuyor. Ona göre sipariş alıyor. Ona göre veriyor. Meğer bu mevsimde bizim köyde çilek oluyormuş. Almak isteyen, beni takip etmek isteyen eş, dost, akraba, gerçekten çok çok lezzetli. Yani verdiğiniz her kuruşun karşılığını fazlasıyla alabileceğiniz o kadar güzel bir çilek ki Allah razı olsun kardeşimizin, işi gücü rast gelsin. Bu şekilde böyle getirmiş. Ben bunların birazını reçel yapacağım. Yarısını yeriz tabii ki. Şu irilerini seçeceğim, yiyeceğiz. Yemeye de kıyamayacağımız bir çilek yani, öyle diyeyim size. Hiç arkasının bitmesini istemediğiniz bir çilek. O kadar güzel, o kadar lezzetli. Öyle göstermek istedim size. Yani bu zamana kadar biz çilek yediğimizi sanıyormuşuz sadece. Şimdik yani gerçek çileği bu sene yedik. Allah razı olsun. Öyle işte.